Asırlardır süregelen gelin kaynana husumetini
Tek başına bir Reyhan var. Hayır, burada ben varım.
Hesap mı vereceğim sana?
Hesap vereceksin anne.
Beğenmedim.
ve aralarındaki tatlı atışmaları mutfağa taşıyan Gelinim Mutfakta stüdyolarındayız.
Bak ben de sana bir tane şey aldım, kolye.
R mi? Ne R'si ya?
Programın en iddialı ve fenomen kayınvalidelerinden Reyhan Hanım ve gelini Ezgi ile birlikteyiz. Bakalım Ezgi Hanım ve Reyhan Hanım birbirlerini ne kadar iyi tanıyor?
Evet, Ezgi Hanım'a bazı sorularım olacak. Ondan sonra aynı soruları kaynanaya soracağız. Bakalım Ezgi Hanım'ı ne kadar tanıyor, ne kadar tanımıyor hep birlikte öğreniyor olacağız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Ben de çok iyiyim. Bazı sorularım var. Hazırsanız başlıyorum.
Başlayalım.
Doğum tarihiniz.
13 Ağustos 1987.
Evet, acaba Reyhan Hanım gelini Ezgi'nin doğum tarihini bilecek mi?
Hazır mısınız?
Hazırım.
O zaman geliyor. Gelininizin doğum tarihi nedir?
Doğum tarihi Ağustos'un 19'u muydu? 17'si miydi? Öyle bir şeydi.
Yılını hatırlıyor musunuz peki?
Yılını. Yılı 31 yaşında ama şimdi matematiğim biraz şey.
<laughs>
<laughs> Hayır, 31 yaşında. Ağustos'ta doğdu, Aslan Burcu ama 17'si miydi? Vallahi 27'si mi, orayı unuttum.
O halde fazla uzatmayalım ve doğru cevabı Ezgi Hanım'dan alalım.
Alalım.
Ay 13.
13 Ağustos 1987.
Ay. Ay bilmiyorum.
İkinci sorumuz geliyor. Üzülmeyin, daha çok sorumuz var.
Ay.
Telafi edersiniz eminim.
Ha, İnşallah.
Gelinimize eşiyle nasıl tanıştığını sorduk.
Benim ve eşimin ortak bir arkadaşı vardı. Aynı doğum günü ortamında tanıştık.
Aa, doğum gününe tanıştınız.
Evet.
Çok güzel.
Reyhan Hanım bu aşkın nasıl başladığını biliyor mu dersiniz?
Oğlunuz ve gelininiz nasıl tanıştı?
Bir akraba arkadaş ziyaretinde. Bir doğum günüydü galiba. Orada tanıştılar. <laughs>
O halde devam edelim ve sunucumuz Ezgi'ye kulak verelim.
Peki Ezgi Hanım'ın en sevdiği yemek nedir?
Balık oluyor değil mi? Balık.
Reyhan Hanım'ın cevabı doğru mu bir bakalım.
Ya ben balığı çok seviyorum. Kayınvalidem de balık der diye düşünüyorum.
Sırada menemen var. Gelin hanım, kayınvalideniz menemeni soğanlı mı yoksa soğansız mı sever?
<laughs> Soğanlı.
Bu da zaten çok büyük bir soru değil midir yani? Soğanlı mı? Siz nasıl yersiniz?
Ben soğansız yaparım, soğansız yerim ama soğanlı.
Kendinizden pek emin konuştunuz ama gerçekler öyle değil galiba.
Siz soğanlı mı soğansız mı yersiniz?
Ben de soğansız.
Aa, ben soğanlı biliyordum. <laughs>
Burada biraz zıtlaşmış bulunduk.
Evet.
<laughs>
Bilmiyorum, soğansız. Eşim soğanlı sever. Belki onunla mı karıştırdı acaba?
Bilmem.
Ama belki de siz eşiniz için soğanlı yaptığınızda
Yapıyorum. Tabii ki yapıyorum. Eşim soğansız asla yemez. Ben de tabii ben de soğanlı yemem.
o yüzden belki akıllarda kalmıştır.
Sunucumuz Ezgi şimdi de ev işlerine değiniyor.
Ev işlerinde kendinize 10 üstünden kaç puan verirsiniz?
10.
Bakalım Reyhan Hanım da sizin gibi düşünüyor mu?
Ev işlerinde Ezgi Hanım'a 10 üstünden kaç puan verirsiniz?
Çok güzel ev hanımıdır. Çok temizdir, titizdir.
10 üzerinde 10 veririm yani. Ne diyeyim, 10'da 10.
Çok iddialı bu puan demiştim çünkü.
Çok iddialı, çok temiz, çok titiz, çok düzenli ev hanımı yani dört dörtlük diyelim.
<laughs>
Bizim Ezgi gelin kaynana arasına nifak tohumları ekecek soruyu soruyor.
Ezgi Hanım'ın sizce sizden sakladığı bir şeyler var mıdır?
Bilmiyorum ama vardır belki, bilmiyorum. Her insanın birilerinde bir şey sakladığı vardır. Genel olarak bakarsam mutlaka vardır yani.
Reyhan Hanım da durumun farkında. Bu sebeple varsa da olabilir mantığından yürüyor. Bakalım gerçekler ne diyor?
Reyhan Hanım'dan sakladığınız bir sırrınız var mı?
Yani ondan sakladığım bir sırrım.
Artık sır olmayacak.
Evet, olmayacak. Düşünüyorum. Yani yok.
Her şeyi paylaşır mısınız bu arada?
Ben tutamam zaten. Paylaşırım, evet.
Aranız iyi midir?
Aramız iyidir. Paylaşırım.
Ezgi Hanım'ın hayranı olduğu ünlü bakın kim çıkıyor.
Ya ben Burak Özçivit hayranıyım. Onu da çok seviyorum. Kayınvalidem de bunu çok iyi bilir.
Bakalım öyle mi?
Gelininizin en sevdiği aktör ya da aktris. Burada bekliyoruz.
Ha, Burak Özçivit.
<laughs>
<laughs> Çünkü bir kere başka bir şey söylemiştim.
Burak Özçivit. Evet.
Niye onu söylemedin? Sen onu seviyorsun diye beni uyandırmıştı.
Evet.
Gerçekten.
Düşün.
Ortalamaya bakacak olursak gelin kaynana arasından su sızmıyor ve birbirlerini de çok iyi tanıyorlar.